Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene P U B G oynuyorum. Gene babamla gene devam. Devam devam devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam devam. Go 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 go. Ya baba bana niye elma atıyorsun? Tüh ya, elma savaşı yapacağım. Yalnız şu hayalet şöyle bakınca birazcık yanlış duruyor da. Neyse. <clears throat> Neyse artık hop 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 hop. Hmm. Hayalet hayalet. Ha, Pasifik. Pasif takviyeymiş. O neyse artık ben de bilmiyorum. Ananı kim geliyor lan? Nasıl kill aldım ama? Bak çekiyor. Lan tam da etkinlik bölgesine düşmüşüz. Tam da bölgeye düştük ha. O var ya, birini görsem okçuluk yapacağım. <laughs> Bak benim koşuya bak. <laughs> Çok iyi ya. Nerede ki? Gördüm. Bak ben vurabilir miyim onu? Bak ben vuracağım. Bekle bir. Bir şey deneyeceğim. This is okçu. This is alev okçusu. Alev. Alev. Ananı.
Bu hayat günü. Arkadaş şey çıktı. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı lan. Ne yapıyorsun? Güzel. <gasps> Avuk buldum. Avuk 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 avuk. Mermisi var mı? Oh, bende ne var? Bak avugum var artık. Avuk aldım.
Mermim yok, alamıyorum.
Benim mi?
Benim mermim yok, alamıyorum.
Ney?
Mermim yok, mermim.
Ne alamıyorum?
Adamlar var, iki kişi.
Bak yardıma geleyim sen yeter ki iste. Yardır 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 ya Allah Allah. Yardır Allah. Süpürge süpürge süpürge. Yardım. Yardım ekipleri. Süzlen balonu. Süzlen balonu. Yok ya bakmayayım. Allah yanlışlıkla uçtum ya. Neyse uçarken de biraz gezineyim şurada. Ya üç level kask yok mu ya? üç level. Arkadaşlar üç level kaska ihtiyacımız var. Nerede ya? Ha, babam oradaymış. Dur geliyorum ben. Hemen şöyle bir zattır zotto zattır zotto zatto zattır zotto zattır zotto. Selam. Benim koşuş çok iyi ya. Ya. Pasifik tarama mı?
Aa gördüm. Gördüm. Baba ben gördüm, bekle beni. Ben vallahi yanımda şu an. Bize ha biz hava yastığına kanmayız kardeş. Hava yastığı hava yastığı bize yaşamaz. Hadi bismillah. Nerede lan senin takım arkadaşın? Ağla gördüm. Var ya bir vursam mı vallahi şu çocuğu? Vurdum. Var ya bir gıdım canım kaldı. Harbi. Süzlen balonunu aldık. Baba ben onun kaskını alacağım. Bekler misin iki dakika? Ya. Ya illa beni uçurtturacaksınız ha.
Someone has been here.
Badur ben bunu alırım. Sen hiç yorulma. Agucugu. Agu. Agu. Ağla. Hoş geldiniz. Allah baba. Yeni arkadaşım. Neredesin? Neredesin? Yanıma gel. Göremiyorum seni. Neredesin? Yeter lan. Kim babama saldırıyor lan?
Eğil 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 orada.
Ananı. Nasıl vurdu lan? Tara. Tara lan şunu. Öf. Arkadaşlar M V P ben oldum. Woo. Harbi lan.